Teknede olay var.
Come the please. Please come, come the please.
Okay.
Otur çakarım bir tane şimdi sana çaktın.
Turistlerle kayıkçı arasında para kavgası çıktı.
Delikanlıya söyle kafasını gözünü dağıtır Bak come on maman çakacağım bak.
No, come on. You sit down. Get this.
İki şakazede canını zor kurtardı.
Come on. Get us across there. Come on.
Çalışma. Şuraya.
Şakacıların şakacısı, şakaların efendisi, kahkahaların prensi Mustafa Karadeniz, havaların ısınmasıyla birlikte tatil yörelerine dadanmaya, doğa harikası bu cennet köşelerde tatilcilerin korkulu rüyası olmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde Bodrum Dalyan'a giden ünlü şakacı, izinlerini ülkemizde geçiren turistlere musallat oldu ve ortaya bakın nasıl görüntüler çıktı.
Şimdi biz şakada bayağı ilerledik. Hani Dalyan'a geldik efendim, tatil şakaları yapalım. Şimdi sevgili Rico abi Hollandalı. O bizimle işbirliği yapacak. Yani Hollandalı şakacı Rico abiyle Türk şakacı Mustafa Karadeniz işbirliği yapacak. Şimdi burada tatil yapan İngilizlere şaka yapacağız. Okey Rico abi.
Tamam.
Okey.
Okay.
<laughs>
Yabancı uyruklu tatilciler dilimizi bilmez, Karadeniz'i tam tanımaz, güneşin ve doğanın tadını çıkarmaya çalışırken başına bunların geleceğini tabii ki hiç tahmin etmezlerdi. Güzel bir kayık sefası yapmak isteyen şakazedelerimizin yolu Mustafa Kaptan'ın teknesine düşünce bakın neler oldu. Tuzak kuruldu. Şaka başladı.
Bak geliyor, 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 geliyor. Rico, Rico geliyor. Come.
Get up here.
Can you take us across?
Yes, of course. Just come on board.
Very much.
You're welcome.
Oh.
Where do I sit?
Just sit.
Please, please.
Okay.
Here you go.
Gel bakalım şakacının yanına. Gel bakalım şakacının yanına. Speak Turkish? No, no, hiç. Oh, süper. Tam aradığım tat. Where are you from?
England.
English, İngiltere. Oh, dostlarım. Kankilerim.
Where are you from?
I am from Trabzon, I am from Turkey.
Okay.
Şu parayı diyorum peşin alalım. Dostum. Many many peşin.
Para var mı?
How much?
5 lira, 5 lira.
Biz Türk...
What? 1, 2, 3, 4, 5.
Just give me 5 lira.
Ya başlayacağım şimdi 1, 2, 3, 4 ver şu parayı, adamın canını sıkma ya.
Is that enough?
Bak kaptan.
Okey, okey, okey kaptan.
5 lira.
Okay.
Okey.
Let's go. Come on.
Let's go.
<laughs>
Very pretty. Lovely.
Yok yok, Türkçe yok bende. Bende ne güzel Türkçe. Bende var Trabzon şivesi, gelirsin, gidiyorsun, ediyorsun, yaparsın. Bir de var geliyorsun, gidiyorsun, ediyorsun, yapıyorsun Türkçe. Ama şeyi biliyorum yalnız. What is your name?
Roland.
Ne?
Roland.
Roland?
Roland.
Ne, Rolanti'de kalmış gibi bir halim var. Rolanti gibi. What is your name?
Michael.
Michael. Bak ben bu işi doğdum doğalı biliyorum ya. Michael. Bu ne? Bu Michael. Michael süper ya. Her yerde Michael. Çay yerinden ha. Bilir misiniz bu şarkıyı? İngiltere'de meşhurdu. Çay yerinden aşağı giderim yali yali giderim yali yali giderim yali yali. Kaptanı kim Mustafa? Okey. Beni buraya kadar. Söyle 5 TL buraya kadar anam de bacım.
Okay. You give me 5. You get another 5.
Hey?
Why? I paid you 5.
Well, we need another 5.
5 liraya bu kadar.
Is that 5 for me?
Babacım de ki o kadar nasıl anlasam ya? Ya 5 TL'ye buraya bu kadar de, tamam mı? 10 TL daha verecek de karşıya geçeyim.
What's he saying?
Another 5. He's got another 5.
Hey, you're going the wrong way.
Ya tamam 10 TL'yi alayım getireceğim. Ver, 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 kafamla şişirme, sus.
10. I will give you Give me the 10. Captain!
Okey. Ha, parayı göreyim öleyim.
Hey, we want to go across there.
Tamam tamam. Seni ben şimdi Hazar Denizi'ne de geçiririm. Where are you from? Londra. Nereye?
Huh. Where are you from?
I am from north of England. The north.
North of England.
Hull.
Halpazarı mı? Hayır halı.
Hull.
Hull.
Halpazarı'ndan.
Hull. Evet.
Halpazar, halk pazarından mı?
Hull. Hull. Evet.
Ne diyorsun sen? Orada mı oturuyorsun sen? Uy senin yerim, o tipinin yerim, o ballar mi?
Yes, we go.
Ballar, ballar. Tamam gider size.
Here, come on. How much are we paying for this?
Uş. Şş baba. Rico. Buraya kadar yoruldum abi. Onda al. Onda al, ben yoruldum Rico.
Tamam. Ben yaptım.
Rico yok, onda al, ben yoruldum babacığım.
Para üstüne para istiyor.
Dalga var da çok para lazım de. Dalga rüzgar var gitmiyor de. Güç lazım de.
Okay, we need some more money.
You're kidding. No chance.
We've paid 5 lira. I've paid 5 lira for me. I've paid 5 lira for my friend.
Benim bilek yoruluyor, rüzgar dalga var diyor ya ben. Bana ver para beni, ben uçar burada. Bak gitmiyor, olduğu yerde sayıyor. Rico, Rico böyle gelsene Rico. Ha.
Just give me some more money.
You have our money.
Ya kürek sana vuruyorum.
Have all our money.
Ne diyor o ya?
Şey kaptım, para yok.
Hadi ya. Vallahi mı?
Ah. This is everything.
Parası mı yok? 5 olmaz. 10 daha, 10 daha.
Is that enough?
Onlar git köy kahvesinde çay içersin ancak. Bir okey ve 50 bir oynarsa sonra seni kahveci kovar.
Bir dolandırıcı olmadığı kalmıştı.
Madem paran yoktu niye bindin kayyuma?
Yok davay mavay. Ne davay? 10 TL de alayım.
That's all. I don't want to give you any more money.
Şişt, ne diyor, ne diyor? Rico ne diyor?
This is my last money.
He?
Ne diyor?
Para yok. Sadece 5 lira var.
Sadece 5 lira var.
This is all I have.
Başka yok.
O zaman söyle de ki fırtına çıktı, geri dönmemiz lazım.
Look, I have nothing. This is all. 5 lira.
Bak yanlış anlama, söyle biz üçkağıtçı değiliz. Rüzgar var, dalga var.
And now there's a boat coming. We should be the other side.
Bilekler kas yoruluyor.
Come on.
Protein lazım. Protein için almak için para lazım.
Now get us across there. Come on.
Come on diye mamon diye konuşma. Adamın canını sıkma. Öyle go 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 go. Yok no go go go. Babacığım yok mu para?
Başka yok. Sadece 15 lira var.
Can't sit here all night.
Başka yok.
You said 5 from there.
Ya 15 lira parayla mı geldin İngiltere'den buraya?
Come on. It'll be dark soon. Look.
Ama yok, yok anam yok. 15 TL yok orası. Öyle yok. Hadi aşağı geri dönüyoruz da. Baba geri dönüyoruz da.
Kaptan olmaz ya.
We're going back to that side again.
15 lira başka yok.
Geri dönüyoruz da.
Up.
O.
Harbi dönüyoruz zaten.
Now he's broke the boat. Look, we've paid you 15 lira. You said 5, and then 10, and now 15. Get us to the other side. This isn't good enough.
Ne diyor bacım?
You're always ripping us off. Come on, move out of the way. Let us row. Come on.
Out the way.
Alo, alo,
Come on.
Come on.
alo. Şşt, bak, bak.
Come on. Come on.
Olmaz.
Get us across there. Come on.
Ya sıkma. Geç şuraya. Geç şuraya. Yıkı otur şuraya. Şuraya. Hadi. Şuraya, şuraya. Daha şu yaşlı ihtiyar benim başıma elimde kalacak.
Give me my money.
Al şunu şuraya. Geç. Otur.
You sit down.
Lan pis. Come.
Türk turizmi böyle olay görmedi.
Come the please. Please come, come the please.
Okay.
Otur çakarım bir tane şimdi sana çaktın. Hadi.
Get across there.
Bu delikanlıya söyle sakin olsun, kafasını gözünü dağıtmayayım.
Come on. Across there.
Evet. Fight with him.
Delikanlıya söyle kafasını gözünü dağıtırım seni.
Look, come on.
Olmaz.
You sit down. Get this.
Bak come on maman çakacağım bak.
Come on. Come on.
Otur şunları aşağıya. Riko.
Hayır.
Lan hadi. Otur. Otur kafanı gözünü dağıtırım seni karga tavuklu seni ha. Seni kaydırma.
Okay.
Okey okey.
Whoa. Just settle down.
Ne dem?
Calm down.
Kamde çakarım bir tane otur aşağıya.
Sit down.
Manyak seni ha. Paran yoktu niye bindin kayyuma?
No, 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 no. You have our money.
Ben diyorum ki Türk iş, paran yoktu niye bindin kayyuma?
Oi.
Ay çakarım tek tek. Bırak lan elini böyle kayımı sulandırma. Kayımı sulandırma. Kayığı sulandırma. Bana bak artiste bak lan. Şuraya el atıyor bilmem ne bir şeyler kullanmaya çalışıyor. Manyağa bak bana kendini vurtturacak ya. Evet. Hala konuşuyor. Riko al ver paralarını geriye Riko.
Efendim. Hayır.
Riko.
Bu benim.
Riko yok ver paralarını geriye. Ver paralarını geriye. Ver ver.
Başka yok ya. Sadece 15 lira.
Ver ver.
Para, para, para.
Nothing. Nothing. You have everything.
Riko ver paralarını geriye. Ver ver. Ver.
Ha.
Ver. Al ver. Ver parayı. Ver parayı. İn aşağı. İn aşağı.
Look.
Bak.
Money.
Aha meni on da çakarım sana bir tane.
I've taken it. Come on, let's go.
Parana mı kalktı lan bir senin?
Get another boat.
Meni meni diyor hala ya.
Pah. Crazy Turk.
Ya ne diyor bu?
Arkalarına bile bakmadan kaçtılar.
Şunları kaçırmayalım baba. Şaka olduğunu söylememiz lazım.
Zavallı şakazedeler yabancı bir ülkede bu kadar garip davranan insanların ellerine düştüklerine inanamaz tavırlarda bir an önce kıyıya yaklaşıp kayıktan canlarını kurtarmanın derdindeler. İkili karaya ayak basar basmaz kaçmaya çalışıyorlar ama bizimkilerin onları hemen bırakmaya niyetleri yok. Arkalarından gidip her şeyin bir kamera şakası olduğunu söyleyecekler daha ve kameraya el sallanacak.
Gel bak gel. Bak bak gel. Come come come. Come come. Tamam come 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 come.
Huh? Where?
Come ya bir saniye come come come.
Where?
Niko onlara bunun bir kamera şakası olduğunu söylesene.
Huh? This is a joke from Channel Turkey, so you're more than welcome.
Ha?
Oh, thank you very much. <laughs> Oh, dear.
Ya buna da yüzü gülsün tamam mı? Hala yüzünü ekşitiyor söyler misin?
Yeah, thank you very much.
Sen gülücük gülücük böyle laleler açtın yüzünde.
I think he needs to go for a swim.
Yes. Yes, come on then.
Yeah.
Bu Karadeniz bir olay. Adamın ne zaman ne yapacağı belli değil. Yani anlayacağınız bu kez büyük ikramiye olarak yurt dışına çıktı. Turist dostlarımız unutamayacakları bir olayın içine düştüler. Ne diyelim? Pes sana Karadeniz, pes.